Arkadaşlar Atatürk taşıyabiliyor ama başka diller taşımıyor. Bir dakika izleyelim. Arabayı taşıyor Türk'ümüz. Bunlar taşımıyor. Bakın şurada abonenin olduğu yerde bu dil var arkadaşlar. Bu askerler bu dilde. Bekleyin ama. Bakın. Bu da bu adam da bizimle, yani bizim dilimizde Türk. Türk'ümüze selam. Arabayı taşıyor. Wow, iyi. Türk güçlü, bunlar ezik. Değil mi? Türk'ü yani kim Türk'ümüzü seviyorsa, kim Allah'ı, Peygamber Efendimiz'i seviyorsa like atsın. Görüşürüz.